Yüce Allah'ın esmaları var biliyorsunuz. 99 isim var Yüce Allah'ın bizim bildiğimiz. Allah'ın isimlerinin sınırı yok. Milyonlarca ismi vardır Yüce Allah'ın esması. Milyonlarcadır. Ama bir hadiste 99 isim sayılıyor. Hadiste de şöyle diyor Peygamberimiz. Kim bu isimleri sayarsa, Esma-ül Hüsna'yı sayarsa cennete girer diyor. Yani şöyle, onları sayar ve onların gereğini yerine getirirse. Allah her sabah, her öğle ve her akşam en az birer kez bu isimleri saymayı hepimize nasip eylesin inşallah. El-Gaffar isminin Allah'ın esmalarından biri. El-Gaffar, günahları örten ama çok çok örten, çok çok mağfiret eden demektir. El-Gaffar, Allah'ım Gaffar isminin hürmetine tümümüzün günahlarını bağışla ve ört ya Rabbi. Allah örter, kul ise açar maalesef. Allah kabul eder, kul ise kin ve nefret besler. Allah kapı açar, kul kapıyı kapatır. Onun için doğru Müslüman kapıyı açmaya çalışır, tövbenin kapılarını açar, kinden, efendim nefretten uzak durur, Allah'a yönelir. El-Basir, Allah gizli açık her şeyi en iyi görendir. Allah görür ama göze ihtiyaç duymadan görür. Rüyada nasıl görüyorsunuz? Siz mesela görebiliyorsunuz. Uykudayken görüyorsunuz. Rüya görüyorsunuz çünkü. Onun gibi yani Allah her şeyi bilen, her şeyi görendir. Hiçbir şey Allah'tan gizli kalmaz. Hiçbir şey Allah'tan saklı kalmaz. Sanmayın ki kul görmedi de Allah görmedi. Kul görmez, Allah görür. Kul bilmez, Allah bilir. Kul geleceği çözmez, Allah çözer. Kul affetmez, Allah affeder. Kul azap edemez, gücü yetmez, Allah gücü yeter. Zalimden hesap sorar Allah. El-Basir, gizli, açık, her şeyi en iyi görendir. El-Gafur, Allah'ın isimlerinden affı, mağfireti bol olandır. Dikkat ediniz, Allah'ın bağışlayıcılıkla ilgili esmaları, azab ile ilgili esmalarından çok daha fazladır. Et-Tevvab, Allah'ın çokça tövbeleri kabul edip günahları bağışlayandır. Yani Allah için işte taib demiyor, Et-Tevvab diyor. Çok çok tevbeleri kabul edendir, kapıları kapatmayandır Allah. El-Afu, efendim bu isimleri unutmayalım. Gafur, Basir, efendim Gaffar, Afu, affı çok olan, günahları affetmeyi sevendir Allah. Hazreti Ayşe'ye öğrettiği duada da Peygamberimiz öyle demişti değil mi? Allahümme inneke afuvun, bu ismi kullanmıştı. Tuhibbul affe fa'fu anni. Hazreti Ayşe'ye mübarek gecelerde Allah'ım çok affedicisin, affı seversin, beni affeyle diye bu duayı öğretmişti. Allah bu duayı da söyleyebilmeyi, gereğini yapabilmeyi hepimize nasip eylesin İnşallah diyorum.